Yüz dolar mı? Ama ilanda üç bin diyordu.
Öyleyse bir daha bak örümcek kafa. Üç dakika için. Üç dakika diyorum. Sen ikinci dakikada onu yendin. Bunun için sana yüz dolar veriyorum. Bunu aldığın için şanslısın.
Ama o paraya ihtiyacım var.
Senin sorunların beni ilgilendirmiyor. Hey, ne yaptığını sanıyorsun?
Parayı çantaya koy. Acele et!
Hey! Ah, ah. Hey! Hasılatı çaldı!
O adamı durdurun!
Durdurun! Paramı çaldı! Sen o adamı ikiye bölebilirdin. Şimdi benim paramla birlikte kaçacak.
Senin sorunların beni ilgilendirmiyor.